Yat! Yat! Yat yere!
Yat yere! Yat yere!
Yat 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 yat!
Narkotik Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ile İnegöl İlçe Emniyet Müdürlüğü'nce uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yapan şahısların suç unsurlarıyla birlikte yakalamalarına yönelik olarak İnegöl Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde geniş çaplı operasyon yapılmıştı. Yapılan operasyonda 42 şüpheli gözaltına alınmıştı. Gözaltına alınan 42 şüpheliden 34'ü tutuklanarak cezaevine gönderildi. 8 şüpheli ise adli kontrol şartı ile serbest bırakıldı. Bursa Merkez ve İnegöl ilçesinde uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti yaptıkları tespit edilen 35 şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Şahısların üzerinde ve ikametlerinde yapılan aramalarda ise 1 kilogram metafetamin, 150 gram esrar, 30 adet yeşil reçeteye tabi ilaç, bir miktar uyuşturucu hap, 6 adet ruhsatsız tabanca ve 39 adet fişek, 3 adet ruhsatsız tüfek ve bu tüfeklere ait 30 adet kartuş ele geçirildi. Yapılan çalışmalar neticesinde yakalanan 42 şüpheliden 34'ü tutuklanıp 8 şüpheli ise adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.